Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan tabii ki.
Neden?
Erdoğan yaptıkları ortada. Ondan sonra Kılıçdaroğlu eline soğan alıyor. Öbür tarafta da Türkiye'nin yani çağ atladığı bir durum var. Yani kıyas bile mümkün değil. Onun için Erdoğan, sonuna kadar Erdoğan.
Medya Ankara olarak Ankara'nın yirmi beş ilçesinde vatandaşların nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Yenimahalle. Yenimahalle ilçesi Cumhuriyet Halk Partili seçmenlerin en çok yaşadığı ilçelerden birisi. Burada vatandaşlara Cumhurbaşkanlığı tercihlerini soracağız. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu sorusunu bugün Demetevler ve Batıkent semtlerinde vatandaşlara yönelttik. Buyurun hep birlikte izleyelim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İkisi de değil abi.
Kim olmalı sence?
Bilmiyorum.
Yok mu tercih?
Yok, tercihimiz yok.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu siz? Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Çok seviyorum. Ya, yaptıklarını inkar mı edelim? Ha? Adam neler yaptı bu zamana kadar ama tabii kimse bilmiyor. Teröristleri tutsunlar, teröristlerden oy beklesinler, o adama oy versinler değil mi? Hangi devlette, hangi vatan haini? Ya çok sinirleniyorum biliyor musun böyle şey yaptığım zaman. Ama Tayyip Erdoğan. Ben size bir şey diyeyim mi? Atatürk ne zaman öldü, Cumhurbaşkanlığı bitti. Tayyip Erdoğan da öldüğü zaman Cumhurbaşkanlığı bitecek. Bunu asla unutmayın. Ben biliyorum. Bitmez yani. Bunu diyorum sadece.
Selahattin Demirtaş.
Ama aday değil o.
Selahattin Demirtaş.
Nasıl olacak?
Öyle olacak.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ya Türkiye'yi çok geliştirdiği için gerçekten çalışıyorlar. Memnunuz. Sadece hayat pahalılığından şikayetçiyiz. Onun dışında bir sıkıntımız yok.
Muharrem İnce.
Neden İnce?
Neden İnce? Düşünceleri benim hoşuma gidiyor kendisinin. Genç bakış. Öyle söyleyeyim ben size.
Genelde sola mı oy veriyor?
Yok hayır, bugüne kadar hep A K P'ye verdim. İlk günümden bugüne, ama bu seçimde değişmesi gerektiğine inananlardan birisiyim.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Vallahi bu kadar uzun süre yeter yani. yirmi bir yıllık sürede sevabıyla günahıyla yeter. Bir değişim gerek.
Olacak mı sizce?
Büyük bir ihtimal. Umuyoruz.
Erdoğan tabii ki.
Neden Erdoğan?
Farkla. Yaptığı bu kadar hizmetler ortada da yani neden Erdoğan olmasın ki?
Sizce?
Aynı fikirdeyim.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ya yirmi yıldır aynı şeyleri görüyoruz. Farklı şeyler görmek istiyoruz ki C H P benim gözümde yarım asırdan fazla bir parti olduğu için hani belki iktidara gelememiştir son dönemlerde ama yani yıkılmadığı bu çok köklü bir parti olduğunu anlamına gelir ve ayrıca C H P koltuksever bir parti değil de vatansever bir parti olduğunu düşünüyorum. Haliyle zaten milletin ekonomi hali, düzensiz geçimleri zaten göz önünde bulundurarak artık yani bir dur demek lazım yani. Bir yerde dur demek lazım. Bu, bu seçimde yani inşallah diyorum C H P kazanır. Artık yani farklı bir şey görmek istiyoruz. Buna da
Kılıçdaroğlu düzeltebilir mi sizce ekonomiyi?
Bence düzeltebilir. Neden derseniz çünkü Kılıçdaroğlu her konuşmasında çiftçiyi destekleyen biri olarak görüyoruz, duyuyoruz. Zaten ülkeyi kalkan, kalkındıran benim için, benim gözümde çiftçidir. Hani her şeyini kendisi ekip biçerse, her şeyini kendisini öğretir, öğretirse ihracat da yapar. İhracat yaptığı gibi de ülkenin durumu zaten iyileşmeye doğru gider. O yüzden hani Kılıçdaroğlu o yüzden yapabilir yani.
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Memnunum.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Öyle.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu. Hiç bilemiyorum. Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Yeter artık, biraz değişiklik olsun. Ülkemizin yeniliğe ihtiyacı var. Bıktık yirmi senedir aynı şeylerden. Neden olmasın? Bir de onu deneyelim.
Sizce?
Vallahi çok zor geçiniyoruz. Bugüne kadar Tayyip Erdoğan'dı. Bundan sonra Kılıçdaroğlu diyorum.
Erdoğan'a oy verdiniz mi?
Verdim. Çok verdim. Ama artık çok zor geçiniyoruz. Kılıçdaroğlu diyoruz bundan sonra. Bakalım.
Sizce düzeltebilir mi Kılıçdaroğlu?
Onu bilemiyorum. Bilemem. Bakacağız.
Elinde bir sihirli değnek yok ki bir anda değiştiremez. Tabii ki zamana ihtiyacı var.
Hiçbiri.
Kim olmalı sence?
Hiçbiri de bu vatana hizmet etmeye layık değil. Vatanı bu hale gettiler bak. Ben şehit anasıyım. Benim çocuğum yirmi beş sene oldu şehit olalı. Daha bana verilen yedi yüz elli liraya. Bu benim bir annelik hakkım mı? Çocukları dünyaya getirmek suçumuz mu? Bu vatana vermek mi suçumuz? Yani hiçbirini de istemiyorum. Hiçbirinden de memnun değiliz. Kılıçdaroğlu sacın üstünde ekmek döner gibi dönüyor. Neyine güvenek? Tayyip dersen bir güne bir gün bir demedi ki. Ya bu kadar evli şehit ana babaları var. Bunların hakkı ne, hukuku ne, bir bunları bir eleştirek, öğrenek nedir, dertleri ne, kederleri ne? E, arayıp sorduğu yok. Suriyeliler doldurdu içimize, besliyor. Şimdi deprem bahane oldu. Onu bes, onlarla haşır naşırlar. Darbe oldu onlarla. Ben memnun değil.
O zaman şehit anaların haklarını iyileştirmesini istiyoruz. Doğru mu?
Evet tabii.
Allah korusun. Abi Kılıçdaroğlu ne yapıyorsun? P K K'ya mı vereyim ben ya? Erdoğan abi. Erdoğan bana desin çıkar. Ha şuradan bıçağı getir Erdoğan şu parmağı birini kesti, ikisini kesmezsem ne haberim? Cumhurbaşkanından başka tanımam. Ya daha ne istiyor? Şiaları getirdi bilmem neye getirdi. Dünkü gemiyi izlediniz mi? E Allah'tan korku yok. Adam gurur duyar. O gemiye beş bin kişi bilmem ne içinde hastane. Şimdi Kılıçdaroğlu ne yapacak? Gidip P K K kucağına oturacak. Ondan sonra gel şeker seni eyalete bölelim. Dokuz, ver P K K'ya. Eşyalardan artık kime verirler bilmem. Allah korusun. Beni kesseniz babadan başkasına da şey yapmam. Tayyip babadan başka.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Neden? Çünkü e, refahımızı sağlıyor. Onun için şey yapıyoruz yani.
Kılıçdaroğlu ya.
Neden Kılıçdaroğlu?
Niye Kılıçdaroğlu olmasın ya? Kılıçdaroğlu gelsin bir değiştirelim onu ya. yirmi yıldır ne oldu? yüz sene yaptı, iki yüz sene sattı. Ne olacak? Bir yeni kan gelsin. Yapamıyorsa onu da değiştirin. Ama önce Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Bahçeli, Erdoğan, işte şeyin oğlu, neydi onun adı?
Erbakan'ın oğlu.
Erbakan'ın oğlu, bir tane daha çocuk var.
Destici var bir de. Büyük Birlik.
Ha, Büyük Birlik. Bunlar iyi yönetir. Kılıçdaroğlu gitti şeyle konuştu geldi. Neydi onun adı?
Amerika'yla mı?
He, onunla konuştu, fotoğraf çekildi geldi. Bunu herkes biliyor yani. Çoluk çocuk da ya. Herkes biliyor.
Onlar yönetemez mi?
Yok, orayla konuşan yönetemez. Öyle gidilir de orayla konuşulur mu? Her yere atan süren bir olacaksın tek.
Sonuna kadar reisçiyiz. Yani biz böyle tanıdık, aileden böyle gördük, akrabadan böyle gördük. Sonuna kadar Erdoğan. C H P gelip ülke karışacağına Erdoğan gelsin. Yine böyle mutlu olalım yani.
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Neden?
Yani ben Tayyip Erdoğan'ı zaten destekliyorum. yirmi yıl önceyi bir hatırlamıyorum. Gerçi o zaman daha küçüktüm ama şu an yapılanlara bakıyorum. Biz mesela onun sayesinde ev aldık. Eskiden böyle insanlar parasını borcunu ödeyip de işte kooperatiften aldığı evlerin borcunu bile ödeyemiyordu. Şimdi herkes gayet güzel kredisini çekiyor. Evini alıyor, arabasını alıyor. Şu an ülkede kriz var diyen yalan söylüyor. Gitsin A V M'lere bir baksınlar. Herkes çocuğuna ikişer üçer tane ayakkabı alıyor. Ayakkabının bir tanesi bin beş yüz iki bin lira. Demek ki var ve alabiliyorlar. Demek ki herkes güzel yaşıyor. O yüzden Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Abi şimdi şöyle bir temel şey var. Herkes diyor ki bu adam diyor giderse diyor başımızdan diyor kim düzeltecek bu ülkeyi? Abi öyle bir şey yok ki. Denemek lazım yani. Her şeyi deneyeceksin abi. Bilemezsin ki bu Kılıçdaroğlu en son ne zaman Cumhurbaşkanı olmuş? Olmuş mu daha doğrusu? Belli olmaz. Deneyeceğiz abi. O ne olacaksa olsun zaten bu ülke daha düzelmez de. En azından deneyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok.
Ya tutmazsa?
Ha?
Ya tutmazsa nereye?
Tutmazsa Allah'a emanet abi, bir şekilde bulacağız inşallah. <laughs> Yok abi o işlere girmeyelim de yani. Bence Kılıçdaroğlu diyorum. Abi sen ne diyorsun?
Yönetebilir mi sence Kılıçdaroğlu?
Abi bence becerir ya.
Altı mı? Altı kişi var ama yanında da.
Evet işte bence onun verdiği güçle bu işi becerir diyorum ben de yani.
Becermek zorunda yani.
Aynen öyle bir de zorunluluğu var, o kadar vaat veriyor. Zaten vermezse de ve yapamazsa da.
Sizce gençler Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan tabii ki abi.
Neden Erdoğan?
Abi Erdoğan'dan başka reis yok. Yönetemez kimse. Kılıçdaroğlu falan herkesin hali ortada. Yani hem dış siyaset olsun Erdoğan'dan başkası yönetemez. Kılıçdaroğlu gelsin ülke elden gider yani.
Sen denedin mi?
Ülke elden gider.
Sen denedin mi? Ama denedin mi?
Kılıçdaroğlu gelsin. Kılıçdaroğlu gelsin ülke elden gider kardeşim.
Sence Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Abi şimdi şöyle, eğer şeyse başka partiye vereceğim çünkü ben. Muharrem İnce'ye vereceğim ben. Ama şey olursa Tayyip'le Kılıçdaroğlu arasında kalırsa Kılıçdaroğlu. Ya çünkü hani konuştuklarını eğer yaparsa bu ülkeyi kalkındıracağına inanırız. Öyle.
Neden Muharrem İnce?
Ya çünkü abi yaptığı açıklamalar hani mesela ülkeyi nasıl kalkınma, ekonomik krizi nasıl bitireceğini adam anlatıyor. Ya Tayyip'in ne yaptığını, Kılıçdaroğlu'nun ne yaptığını her, her şeyi ortaya döküyor. Ya o yüzden hani milletin gözünü açmaya çalışıyor. O yüzden ben Muharrem İnce'ye vereceğim.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden mi? Hiçbir şeye bir ete gücümüz yetmiyor yavrum. Bir kilo et alamıyoruz. Biz bir emekliyiz. Öbür beş bin beş yüz alanlara iki bin beş yüz koydu. Bizimki sekiz bin olarak kaldı. Hani benim eşimin primi yüksekten yattı, tır şoförüydü. Onun için Kılıçdaroğlu. Bir de onun...
Ekonomik sebeplerden dolayı mı?
Aynen öyle. Başka bir sorun yok. Onun için bir kere de onu deneyelim.
Hiçbirine de vermeyeceğim.
Neden?
Vermeyeceğim abi.
Sandığa gitmeyecek misin?
Gideceğim, hepsine de basacağım. Bu kadar bu yolsuzluk, şu pahalılığa bak kardeşim. Eğer bunu bir soğan yirmi beş lira olursa vatandaşlar, halk, ben esnafım. Ben burada dolmuşçuydum, sattım arabamı. Halk ne çektiğini kimse bilmiyor. Yukarıdakiler üç maaş alanlar var.
Muhalefete de vermeyeceğim diyorsunuz.
Vermeyeceğim. Belki de gitmem.
Düzeltemez mi onlar?
Belki on, gene Tayyip onlara bakarak iyi de. Onların da ne olacağı belli değil.
Altılı olması mı biraz sıkıntı?
Sıkıntılı. Nereye bakarsan bak, yani özür dilerim hani bir şey derler. Allah hakkımıza hayırlısını versin ne verirse.
Tamam.
Cenab-ı Mevlam.
Bilemeyeceğim. Kim hak ediyorsa o kazansın.
Sizce kim olmalı?
Biraz da Kılıçdaroğlu olmalı. Çok yönetti bu ülkeyi.
Kılıçdaroğlu mu olmalı?
Evet.
Neden?
yirmi senedir ona veriyoruz. Ne oldu bu ülkede, ne var? Ne kaldı?
Ne yok?
Neyimiz kaldı?
Ne yok?
Hani ne fabrikamız kaldı? Şeker fabrikamız, hangi fabrikamız kaldı?
Ne yok? Yok canım ya, bırakın Allah aşkına.
Tabii tabii. Kuruttular ülkeyi teyzem.
Ben, ya ben bak ben bak sen çok mu gençsin?
Ne biliyorsunuz? Hep bu yaşlıların yüzünden çekiyoruz. Ne çekiyorsak zaten.
Yok ki.
Bu senden çok çalışıyor.
Yok yok.
Öyle demeyelim mi?
Ama hayır, yaşlılar deyince yaşlılar niye küçümsüyor ki? Yaşlı, yaşlılar olmasa bunlar ayakta duramazlar. Onun için kim hak ediyorsa o kazansın diyorum. Allah'ın inayetiyle. Yani hiç kimse haksızlığa da girmesin. Kim hak ediyorsa Allah onun elini ona götürsün.
Siz kimi destekliyorsunuz?
Ben hiç kimseyi desteklemiyorum.
Oy kullanacaksınız.
Kullanacağım ama genelde geçersiz kullanıyorum ben. Genelde geçersiz kullan. Ama şu, şu da bir gerçek ki vatanı bölmek isteyenlerle aynı kaşığa, aynı şeye ayak basanlar, yani bilmiyorum yeri var mıdır? Yani aynı ya bu vatanı bölmek isteyenler bunlar ya. Onlarla aynı şey diyor. Ha o Allah diyor da doğru mu diyor onu bilmiyoruz ama herkesin kendi bileceği. En azından biz öyle biliyoruz değil mi? Biz öyle biliyoruz. Onun için diyorum ki Allah yolunda ve vatan ve bayrak yolunda giden Allah kazandırsın her zaman için.
Biz tabii ki devletimizin yanındayız, milletim, milletimizin birliğindeyiz, beraberliğin tarafındayız. Allah'ın izniyle Tayyip Erdoğan kazanacaktır. Bizden hiç kimsenin şüphesi yoktur. Çünkü hak yol birdir. Yani devleti bölmeye çalışanlar var. Devleti bu kırk yıldan beri insanları öldürenler var, katliam yapanlar var. Bu bir taraftan onlar var, bir tarafta Cumhur İttifakı var. İnşallah biz kazanacağız. Cumhur İttifakı kazanacaktır inşallah.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Nasıl anlatayım ben size ki? Türkiye'yi ne halden ne hale getirdi. yirmi sene önce derme çarpma bir Türkiye vardı. E bugünümüze geldik, Allah'a bin kere şükürler olsun. Ben nankör bir insan değilim. Ben Türkiye Cumhuriyeti'ni seviyorum. Atatürkçüyüm, Cumhuriyet kadınıyım. Ama oyum Tayyip'e.
Nasıl oluyor bu? Yani Cumhuriyet kadınıyım diyorsunuz, Atatürkçüyüm diyorsunuz.
Şey yani Tayyip'e oy vermek Cumhuriyet kadın olamıyor mu?
Olabilir. Ama genelde hani Kılıçdaroğlu'nu destekliyorlar ya, Cumhuriyet Halk Partisi'ne veriyorlar. O anlamda sordum.
Herkesin görüşü farklı. Bakın bir şey daha söyleyeyim size. İyi ki burada rastladınız. yirmi yıl öncesi ama pardon seksenden öncesi darbede o Cumhuriyetçi diyenler, Atatürkçüyüm diyenler, Atatürk'ün büstünü kıranlar, yakanlar, okulları darmadağın edenler bugün Atatürkçü, Cumhuriyetçiyiz diyorlar. Ben katılmıyorum. Atatürkçü de benim, Cumhuriyetçi de benim, vatan da seven benim, oyum da Tayyip'e.
Size soralım. Sizce Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Valla ben onu seviyorum. Demokrat olarak her şeyleri yapacağına inanıyorum. Bir de onu deneyelim diyorum. Ben de
Teşekkür.
Ama Türkiye deneme tahtası değil.
hayır dene, deneme tahtası değil olarak nitelemeyelim.
Ona da bir şans verelim diyorsunuz.
Ona da bir şans verelim. Değişmede fayda vardır. Mekan değişmede fayda vardır. İnşallah güzel olur.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Çok seviyorum. Yıllardır oyumu ona veriyorum. Tayyip'i çok seviyorum. yirmi senedir yeter artık emekli olsun. Bu hayat pahalılığını ne yapacağız? Peynir olmuş yüz elli lira. Ben alıyorum, alamayanlar ne yapıyor? Zeytin olmuş seksen beş lira da yüz lira.
Yazık. Pazara gidiyorsun dört yüzden aşağı eve girmiyorsun. Bu memleket ne? Soğan ne kadar oldu? Patates ne kadar oldu? Fakirin yediği bir patates, yumurta, soğandı zaten. Selam söyle Tayyip'e.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Nedeni görüyorsun fiyatları.
Ekonomik olarak mı?
Evet, her yönden, her yönden olsun Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu yüz defa da bin defa da oyum olsa bin defa da Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Bu kadar yani.
Sizce?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Belli işte, markete girin bakın fiyatlara. Türkiye'de her şeyi bitirdiler.
Fiyatlar uygunken veriyor muydunuz Erdoğan'a?
Hayatta vermedim. E daha önce daha önce tabii yani daha önce M H P'ye veriyordum ama bu seçimlerde ona da vermeyeceğim.
Yani o zaman şu anda sadece ekonomik değil sebep.
Çünkü yani Cumhur İttifakı'na vermeyeceğim. Çünkü belli. Ayrımcılık. Ben emekliyim. Tutuyor bir kısmına veriyor, bir kısmına vermiyor. Onun için niye? Ben de aynı yerde yaşamıyor muyum? Aynı şey değil mi?
Sizce Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii.
Neden?
Ekonomi her şeyi gösteriyor burada fiyatlar. Fiyatlardan, ekonomiden dolayı Kılıçdaroğlu.
Ekonomi düzelseydi verir miydiniz Erdoğan'a?
Hayır, vermedim. Hiç vermedim ki şimdiye kadar. Kılıçdaroğlu.
O zaman sadece ekonomik değil sizin.
Ekonomi de bakın dünyayı ne hale getirdi. İnsanlar almış başını gidiyor. Açlık, sefalet.
Yarın bir gün P K K gelecek. Yarın bir gün P K K gelecek. Heh, P K K'nın ortak oldular.
E ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Yani neden?
Neden Kılıçdaroğlu?
Yıllardır çünkü Erdoğan'ı denedik. Ekonominin hali ortada. E daha önce de zaten bütün suçları Kılıçdaroğlu'na atıyor ama e, AK Parti her yoldan geldi. Yani H D P ile de birlik oldu. Oylarını aldı on sekiz yıl değil mi? İktidara taşıdı H D P onları. Şu anda onlara oy verenlere hain diyorlar. Bence değil. Onlar da iradesi var. Onlar da seçmen. Yani yaklaşık sekiz dokuz milyon iradeleri var. E, FETÖ derseniz aynı şekilde oldu. FETÖ de aynı şekilde oldu. FETÖ darbe girişiminde bulundu. Alçaklık yaptı. Biz her zaman onlara karşıydık ama böyle olaylar geldi. E, şu anda e, hiçbirini kabul etmiyorlar. Hepsini e, muhalefetin üzerine atıyorlar. O yüzden e, enflasyon da çok kötü. O yüzden Kılıçdaroğlu'nu tercih edeceğim.
Altılı ittifak olması sizi endişelendirmiyor mu hiç?
Endişelendirmiyor. Onların da ittifakları var. Hüdapar'ı aldılar. Yani neden endişelendirsin ki? Önce bir parlamenter sisteme girmemiz lazım.
Halimizi görüyorsun. Daha ne söyleyeyim? Yani ülkenin halini görüyorsunuz. Bir şey alamıyorum. Vallahi ben emekli hemşireyim. İnan vallahi yani gidiyorum. Yetmiyor. Ya sekiz milyar maaş alıyorum. Elde yok, ev kirası mı vereyim? Aidat mı vereyim? Çocuklara mı bakayım? Ya ne yapayım? Söyleyin yani. O kadar kötü ki. Yani böyle ağlayacak duruma geldik artık. Buramıza geldi. Gerçekten geldi. Hani dürüst olmak gerekirse bir değişim lazım. Muhakkak. Ya onu da artık yapalım yani. İnsanlar artık.
Kılıçdaroğlu düzeltebilir mi sizce?
Vallahi benim için bak C H P olsun da Kılıçdaroğlu olur, Ahmet olur, Mehmet olur ama bu ülkeyi güzel bir yere getirsin. Ha ben inanıyorum. Ya ben Kılıçdaroğlu'na oldum olasılığı hep güvenmişimdir. Kim ne söylerse söylesin. Ya o benim fikrim. Tabii seven de var, sevmeyen de var. O ayrı mesele. Ama ben inanıyorum ki Kılıçdaroğlu'nun en azından ülkeyi şu anki halinden daha iyi yere getireceğine inan ki eminim. Yani Öyle öyle görüyorum ben. Daha ne söyleyeyim yani? Görüyorsunuz ne, ne yapalım yani? Bir tek yani böyle şeylere çıkıyorlar. Yol yaptım, köprü yaptım. Yol yapmayla köprü yapmakla bir şey olmuyor. Ya insan aç mı tok mu alıyor mu onu hiç soran yok. Ya ben önce ona bakarım. Ülke zaten bir insan başa geldi mi muhakkak bir şeyler yapacak. Yapılanı inkar etmeyecek. Yani biz etmiyoruz. Tamam yap, eline sağlık yapmışsın. Ha bugün Kılıçdaroğlu da gelse yapar, öbürü de gelse yapar ya. Yapılacak, yapılacak bunlar. E ne yapalım yani şimdi ben açsam köprü yapmış, yol yapmış, bilmem onu yapmış, bunu yapmış demenin alemi yok. Yani gö vaatleri de görüyoruz. Oldum olasılığı madem bu kadar bir şeyler mesela Kılıçdaroğlu söylüyor. Ya ben şunu yapacağım, bunu yapacağım. Aradan zaman geçiyor, öbürü kalkıyor. Ya ben ya abi bu yirmi yıldır neredeydiniz ya? Niye bakmadınız? Öyle değil mi? Yani binlerce insan, benim oğlum bak iki tane üniversite bitirdi. Vallahi kameraman kendisi de. Ben bir sürü kanallara gittik. Bize ilk sor- sordukları soru hangi şeyi partiyi tutuyorsun? Çocuk en sonunda patladı la. Ya abi diyor yani ben şey peşinde değilim. O parti bu ben ekmeğimin peşindeyim. Çocuk iş bulamadı ya. Yani Kılıçdaroğlu ha diyeceksin ki ya abla çok ağım şahım mı yapacak? Hayır, ağım şahım yapmayacak. Ama en azından bir hakaret duymayız. Bir küfür duymayız.
Altılı masa sizi endişelendiriyor mu peki?
Hayır, hayır, hayır.
Altılı olması.
Hiç. O önce öbür masaya bakılsın. Altılı masa şöyle, altılı masa bilmem ne böyle diyenler beraber geldikleri yere baksınlar. Ya bir önce ona baksınlar. Ben hiç endişe duymuyorum. Ha benim için C H P yani ha, oldum olasını öyleyim. Hani ben Kemal Bey için de değil. Kemal Bey gider, Ahmet gelir, Mehmet gelir. Hiç önemli değil. Ama altılı masanın nesi var ki? Tamam anlaşabiliyorlarsa ya
Anlaşamazlarsa e, sıkıntı olur mu diye vatandaşın endişesi o.
yani
Koalisyon dönemlerine dönülür mü?
vallahi siyaset ablacığım bak siyaset öyle bir yere gitti ki artık bak biz Ecevit döneminde Demirel dönemlerini çok güzel yani biliyoruz.
Hükümetler düşer mi?
Yani öyle bir edep usulü konuşmalar vardı ki zevkle dinliyorduk. Ya bu abi sen bugün o partiden sen tamam sen kötüsün, sen teröristsin, sen FETÖ'cüsün, öbür taraftan sen şusun bu demenin alemi yok yani. Çok kötü yere geldik. Hakaret yani işitmekten bıktık. Niye? Kime hakaret? Bir insan yani konuştuğuma halkıyla düzgün bir şekilde hitap edilir. Benim gönlümü alması lazım. E ben Kemal Bey'den öyle bir üslup hiç görmedim. Görmedim. Ha diyeceksin ki abla çok mu ülke yukarılara gidecek?
Bence de Kılıçdaroğlu.
Neden?
Çünkü e, üniversitede okuyoruz ama
Biz kazansın.
Reis derken
hayat şartları ortada. Bir değişim şart gibi.
Kılıçdaroğlu düzeltebilir mi sence?
Ben düzelteceğine inanıyorum.
Tek başına belki düzeltemez ama hani kadrosuyla iyi işler yapabileceğini düşünüyorum.
Peki altılı masa olması sizi hiç endişelendiriyor mu? Yani koalisyona döner falan diye.
Evet, özellikle evet, e, özellikle C H P listelerinden e, biraz endişe duyuyorum. Ama hani <laughs> A K P mi C H P mi diye sorduğumuzda yine her türlü daha iyi.
Sadullah Ergin'in listede olması mı?
Evet, belki hani parti olarak başka bir partiye verebilirim ama Cumhurbaşkanlığında Kılıçdaroğlu'na vermeyi düşünüyorum.
Erdoğan olmalı.
Neden Erdoğan?
Dürüst insan da ondan.
Elbette ki Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Dürüstlüğünde, insanlığında, ekonomi düzelteceğine, bu gençlerimizin bir gelecek getireceğine inandığım için Kılıçdaroğlu. yirmi bir senedir bizi yönetiyor. Ne yaptı? Ben bu bayrak için, Atatürk için canımı veririm ama memleketimi satıyorum. Daha niye vereceğim ki ben ona? Yani bunu, bunu insanlar daha göremiyorsa aşk olsun bu insanlara ya. Yapacak bir şeyimiz yok.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ya abi yani belli ya, görüyoruz ya.
Evet, doğru söylüyor. Evet.
Görüyoruz. Benim kızım şu anda üniversiteyi okuyor. Başkent Üniversitesi'ni okuyor. Ya devlette bir güne kadar iki çocuk besledim. Bugüne kadar bir lira almadım. O verdikleri parayı da almadım. Buna rağmen, buna rağmen hala insanlar onun peşinde. Hala onun şeyinde. Depremi gittim gördüm. Malatya'da yaşadım. Gölbaşı'nda yaşadım. İnsanlarımız o kadar kötü durumda ki anlatamam yani. Ve ben depremden geldim. Bir ay yatakta yattım. Yatmama rağmen doktora bile gitmedim. Koca karı ilaçlarıyla beslendim. Ben emekliyim. İki çocuk büyüttüm. Bu ülkeme, bu vatanıma yararlı olsun diye ama ben sonucu çok iyi görmüyorum yani. Hiç iyi görmüyorum.
Altılı ittifak olması bir sıkıntı oluşturur mu sizce? Hatta H D P'de olduğu söyleniliyor.
Hayır bence. Hayır olsun.
H D P dediğin kim ya?
H D P'de benim dedi.
H D P dediğin senin benim gibi Türk vatandaşı. Farklı bir insan mı? Yani bunu anlamıyorum ben.
P K K ile hani
Ya ne alakası var P K K ile ya?
Bir saniye.
Ne alakası var ya?
Bir müsaade eder misin abicim? Bakın kardeşim, ben Kürdüm ama Kürtçü değilim. Aleviyim, sosyalistim. H D P'yi eğer gündeme alıyorsanız Habur sınır kapılarına, mahkemeleri ayağına getirenler, APO'yu ayağına gidenler, APO'nun kardeşini T R T'de çıkaranlar Kılıçdaroğlu muydu, Tayyip Erdoğan mıydı? Elbette ki Tayyip Erdoğan'dı. Hüdapar'ın peki o kadar cinayetleri olduğu halde Hüdapar'ı niye yanına aldı? Şimdi başka hiçbir bahanesi yok yani. H D P de bu memleketin şey. Ben de Kürdüm ya.
Daha dün